Çiminin de çoğu boşaldı bu arada. Uyuyan. Aykut Bey.
Sırf yola bakan.
Sağ ol bro. İyi ol, sen ne yapıyorsun?
Gezden dertlerimizde ben yola bakan yanıtan bir geçisi kalkan en başından bir tır serüveni kayıt alırım kendime. Biraz kızım ben şu yola bakan. Yamcam dile gezdim bu da borcum var bana geçesi yola bakan yola bakan.
Aldı. Aldı mı? Yok.
Respect yola kapan.
Şu bölüm komple ağrıyor. Arkadaşlar yepyeni videodan selamlar. Bugün Çeşme günü. Saat 6.30-7 gibi işte evden çıktım. Şimdi Aykut'u bekliyorum. Bak birazdan motora bineceğim. Beni kovalamayın ha. Uyan. Uyan da bak ha. Bakıyorsun değil mi? Tamam. İşte geliyor. Aykut Bey merhaba. Selam. Günaydın.
Ne yapıyorsunuz?
Eyvallah.
Yol akan özeliyim, bak ufuk açık. Her adımda macera, ak açık. Her adımda macera, her gün bir kaçış. Lastikler döner, rüzgarla yarışırım. Yollar benim evim, özgürlüğü tanırım. Gecenin karanlığı, gündüzün ışığı. Yola çıktım bir kere, ardımda kalsın yarışı. Yola bakan, macera peşinde. Yollar biter mi durmaz bu ritimde. Her yeni şehir, her yeni bir sahne. Bu hayat bir rap, bu yol benim sahnem. Gölge gibi peşimde, harita yok elimde. Sürerim sokaklarda ardımla izler. Hiçbir duraklayış yok, asla durmam. Dururum her yerde ardımla izler. Hiçbir duraklayış yok, asla durmam. Gururla yürürüm hep bir adım önde. Ateş gibi alevlenir içimdeki öfke. Şehirden şehire yol benim senaryo. Yola bakan, macera peşinde.
Bugünü başlatacak olan, start verecek olan dorseyi.
Yollar biter mi durmaz bu ritimde. Her yeni şehir, her yeni bir sahne. Bu hayat bir rap, bu yol benim sahnem.
Evet, bu dorse aradaki. Şimdi şu dorsenin altına girelim.
Biraz sıkışık. O yüzden şu iskeleyi çekmedim. Aynayı ona değdirmeyeceğim diye. O yüzden biraz temkinli girdik arkadaşlar. Ay, daha da açılamamış. Evet, şimdi dorseyi biraz yükseltelim. Tamam, yeter. Ay, şu dorseyi bağlayalım. Şimdi Aykut'la motorla geldik. Akşam mesaj attı. Sabah geçerken alayım seni diye. İyi olur dedim. İyi de oldu. <laughs> Yükselteyim dorsemi. Buradan UND'ye gideceğim arkadaşlar. Orada bir mühür işlemi var. Onu hallettikten sonra Çeşme'ye yola çıkacağım. Şşt. Ne yapıyorsun lan? Arkadan ne yanaşıyorsun öyle? Korkuttun beni, korkuttun. Arkadan sinsi sinsi gel. <laughs> Ben de diyorum ne değiyor arkadan? Elime bir şey değiyor.
Bunun contası mı kaçtı? Ah. İnan.
Kolay gelsin.
Sağ ol bro. İyi ol. Sen ne yapıyorsun?
Sağ olasın. Çıkıyor.
Ha?
Çıkıyor ya bak.
Çıkıyorum. Hadi bay bay. Evet. Şu dorsenin imdadına da bakayım. Onun dışında bir şey kalmadı. Evet, imdat çekiliymiş. İyi oldu baktığımız. Kameranın şeyi mi gevşemiş ya? Ha. Tamam. Evet arkadaşlar. Biraz önce şoförün yaptığı, ne diyeyim artık, fevriliği, sinirine böyle hakim olamayıp düşünemiyor insanlar. Ya Türkiye'de trafikte bile gerçekten ya arabanın içindeyken bile can güvenliğin sıkıntıda. Çünkü insanlar böyle agresif agresif hareketler yapıyorlar. Biraz önceki işte videoda Kamyonet yavaş gidiyor. Sağımda araba var. Orta şeritten gidiyor. Selektör yapıyorum. Hızlansın biraz diye. 3 kişi binmişler. Kafa sürekli yanda. Sohbet ediyor. Öyle gidiyor. Rampa çıkacağım artık. Hızımı kesme yani. O yüzden selektör yapıyorum. Yavaş gitmeye devam ediyor. Rampaya gelince daha da yavaşlıyor. Baktım arkama boş arkam. Sola attım arkadaşlar kendimi. En sol şerit yani adam ortada, ben sol şeride attım. Dedim hemen geçeyim sağa atayım çünkü arkada arabalar ufukta bile minnacık yani gözükmüyor. Abi ben yanına geldim, tam onu geçiyorum. Şöyle baktım. Bana baktı böyle. Gaza basmaya başladı. Rampada böyle benimle yarışıyor. Yan yana gidiyoruz yani gibi oldu. Hemen frene bastım biraz. Bıraktım gitsin yani ne hali varsa görsün. Geçmeyeyim diye uğraşıyor böyle garip bir şekilde. Frene bastım. Hemen arkasına attım geri kendimi tekrardan. Hazır adamı canlandırdık yani artık gidecek herhalde. Abi arkamdan o sırada gelen araba tabi yavaşlamak zorunda kalıyor ya. Tabi burada bir tane BMW artık 140'la mı geliyor, 120'le mi geliyor, mecbur yavaşlıyor. 90'a düşüyor. Ben kendimi attım. Önüme geldi. Videoda belli oluyordur muhtemelen. Daha böyle tamponu beni geçer geçmez böyle direkt üstüme kırdı direksiyonu. Böyle kırıyor, böyle yapıyor. Hani benim de yanımda araba var. Hani ben o sırada mesela panikleyecek olsam ya fren basacağım ya hafif kendimi yana atacağım, yandaki arabayı biçeceğim. Direksiyonu üstüme kırıyor. Hiçbir şey yapmadım. Gazı da kesmedim. Dümdüz tuttum. Kendi dikkat etsin yani. Neyse biz yolumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi Çeşme'ye ne kadar kaldı? Yolu yarıladım. Karaburun kavşağına geldim. Biliyorsunuz Türkiye'ye geldiğim zamanki yaptığım iş dorsecilik yapıyorum. Gemiye işte şu an dorse götürüyorum. Gemiye biniyor. Ondan sonra gemiden inecek dorseler var. Onları alacağız işte sırayla. Onları Ulusoy'a çıkartıyoruz. Orada yenisini takıp artık yani gelenlerden birini alıp en son akşam da evimize dönüyoruz. Pazar günümüz böyle geçiyor. Gemi bazen erken geliyor, bazen geç geliyor. Saatleri yazıyor işte internet sitesinde Ulusoy'un. Varış, tahmini varış saati. Bugün erken geliyor. O yüzden erken çıktım. Yani evden çıktığımda hava böyle yeni aydınlanıyordu falan.
Ufak tefek böyle stresler oluyor. Bu ufak tefek değil. Soğukkanlı davrandığınızda ufak tefek halinde kalıyor. Eğer paniklerseniz işte aman adam şöyle yaptı falan filan direksiyonla böyle bir hareket ettirmeye çalışsanız büyük olur. Bedeli de ağır olabilir. Yani o yüzden arkadaşlar bunlara hazırlıklı yola çıkacaksınız. Her gün diyorum ya, her gün yeni bir macera olduğu gibi yeni bir risk. Yani akşama kadar ne yaşayacağınızı bilemezsiniz. Buna kendinize hazır olup bu kontağı öyle çevirmeniz lazım. Her gün bu tır sürmenin keyfini, heyecanını yaşadığınız gibi her gün kaza olabilme, bir şey olabilme stresini de üzerinizde barındırıyorsunuz. Çünkü bunu hiç düşünmezseniz başınıza böyle ani bir durum geldiği zaman paniklersiniz ve gerçekten hazır olmadığınız için kötü sonuçlanabilir. O yüzden daima hazır, temkinli olmamız gerekiyor. Bunu unutmadığımız sürece keyifli bir sürüş bizi bekliyor zaten arkadaşlar. Arkadaşlar Çeşme'ye geldim. Aradan 4 gün geçti. Biraz önceki izlediğinizden. Sebebi şu. Şimdi Çeşme'ye geldiğimde video çekecektim ama inanılmaz yoğundu. O yoğunluğun içerisinde biri geldi, bir de arkadan çarptı falan derken böyle ona anlatmaya çalış. Neyi anlatmaya çalıştım? 15 dakikadır 20 dakikadır falan böyle el frenim çekik oturuyorum. İşte ara kapı açılacak. 8 tane dorse var. Her zaman açılmıyor. Onları hızlı hızlı atacağız. Abi tam ara kapı açıldı. Tak dedi, biri geldi arkadan vurdu arabayı. Böyle bir şangırtı da geldi, bir şeylerin kırılma sesi.
Ne yaptın? Benim arabaya çarptı.
Karşıda da bir tane şoför bakıyordu o sırada başka bir arabada. Arkadakine dedi, ulan dedi nasıl vurdun duran arabaya falan. Neyse indim. Dedim abi herhalde arabayı kaçırdın. Yani el frenini mi çekmedin, ne yaptın gibisinden. Yo dedi, ben duruyordum dedi. Nasıl yani dedim, ben de duruyordum. Ben de anlamadım dedi, arabalar nasıl çarptı bile. O da böyle Şeyi kabul edemedi yani. Büyük ihtimal el frenini mi çekmeyi unuttu. El freni mi boşaldı, ne olduysa. Tamam dedim, bende kamera var. Gittim arabaya. Kameradan görüntüyü telefona indirdim. Geldim, gösterdim. Ben duruyorum. Yani dışarıda gören de var. Gören de diyor gelip çarptığını söylüyor. Ben bir de kamera görüntüsünü gösterdim. Ben öylece duruyorum yani. Tak diye vuruyor falan. Akmadığında da zaten çok eminim. Oturuyorum içeride, yatmıyorum, bir şey yapmıyorum. Neyse, telefonla konuşuyorum falan. Diyor ki ben anlamadım diyor. Senin araba akmıyor diyor. Tamam. Onu kabul ediyorum. Ama diyor benim araba da akmıyordu. Nasıl vurdum o zaman diyor. Abi diyorum böyle bir şey imkan var mı? Yok. Vurmuşsun işte diyorum. Tutanak tutacağız. Tutanağı da yazacağız yani. Israrla tutanağı yazarken de işte şu saatlerde iki araba arasında şöyle bir kaza oldu. Yani ben aktım, çarptım, ben kırdım, duran arabaya çarptım gibi bir şey yok. Video görüntüsü var elimde, her şey var. Bir de onunla işte uğraş muğraş derken yoruldum. Gece zaten böyle kendimi attım garaja falan. İzinliydim. İzin esnasında arabamı ufak tefek tamiratları vardı. Geçen gün bir olay daha olmuştu. O kayıtta değildim, onu çekemedim. Çeşme otobanında frene sürekli bastığım için yani dur kalk dur kalk gidiyoruz. Yol çalışması var. Böyle duruyorum, 5 kilometre 3 kilometre hıza kadar çıkıp hemen bir 3-5 metre sonra yine duruyorum. Artık 30 oldu, 40 oldu. Herhalde havalarım dikkat etmedim. Havalar herhalde azaldı. 8 veya 8'in çok az altına inmiştir, bilmiyorum. Böyle kalktım. Çok yavaşım ama. Hemen durmam gerekiyor. Frene bir bastım. Fren arkaya gitti. Ya yumuşacık olmuş böyle fren. Şaşırdım yani. Hiç öyle bir şey beklemiyordum. Bir daha hemen frene bastım. Baktım yine fren arkaya gitti. Fren basmıyor. Hemen elimi el frenine attım bu şekilde. Tak dedi, öndekine dokundurdum. Öndeki de dorseydi yani tır vardı önümde. Onda hiçbir şey yok. Bende de hiçbir şey yok. Sadece önünde birkaç çizik oluştu. İşte şimdi benim bu izinli olduğum sürede araba kaportadaydı. Diğer arızaları yapılmış daha doğrusu önce. Sol ön körük patlaktı. İşte rot ayarı yapıldı. O kırılan arka far değiştirildi. Geldim. Bugün Çeşme'ye geleceğim diye. Bir baktım arabaya. Arabanın ön kaputu yok. Çünkü boyanmış o çizikler. Geçen günkü olaydan olan. Kaputu kurumaya bırakılmış. Arabamı yarın alacağım. O yüzden şu an kendi aracımda değilim.
Başka eski kullandığım araba vardı, DAF. Daha önceki videolardan hatırlarsınız belki, kırmızı. Hemen ona geçtim. Onu aldım geldim ama eşyalarım yok tabii. Sırt çantasını aldım. Sırt çantamın içinde de kamera duruyordu. Bir ekipman işte kafa bandıdır, şudur budur. Elimde zaten şu an onlar da yok. Onlar öbür aracımda duruyor. Dedim en azından diğer video böyle yarım kalmasın. Küt diye bitmesin. Çeşme bugünden devam etsin. Çeşme'ye giderken var. 4 gün sonra <laughs> Çeşme'den devam ediyor falan. O şekilde bir video oldu. Bu videoda böyle artık idare edin. Ha bu arada mikrofon aldım. Onu da denemek istiyorum. Çok rüzgarlı. Bir saniye. Hazır şöyle rüzgarda. Ben de o mikrofonu deneyeyim arkadaşlar. Şimdi geminin burada dorse bekliyorum. Birinci dorsemi aldım. İkinci dorsemi alıp artık oradan İzmir'e geçeceğim büyük ihtimal. Hava güzel. Esiyor biraz ama hava güzel yani. Soğuk değil. Sadece ben biraz hasta olmuşum. Büyük ihtimal orta kulak iltihabı oldum. Çünkü şu bölüm komple, şu bölüm komple ağrıyor. Bir de böyle bir ateş basıyor, bir üşüyorum falan. O şekilde geldim. Bir tane dorse çıkıyor bakayım. Yok, ekol. İşte o yüzden şöyle yaptım. Aracımı aldım. Şu kırmızı olan sağdaki yani. Buraya park ettim. Hemen geminin ağzındayım zaten. Buradan çıkanlara bakıyorum. Benim dorsem çıktığı gibi alıp hemen Ulusoy'un garajına geçeceğim arkadaşlar. Şu arkamda da şey gözüküyordur büyük ihtimal. Şu balıklı evin orada arabayı çekiyordum. Şu tepede kalıyordum. Orası da buradan gözüküyor. Oradan limana bakması da keyifli oluyordu. Şimdi bakalım. Artık dorsem çıksın gideyim. Yani büyük ihtimal hasta oldum. Ağzım gözüm akıyor. Sürekli gözümden yaşları siliyorum. Öyle geldim yolu da. Şimdi havalar bir sıcak bir soğuk. Terliyorsun arabanın içerisindeyken. İşte camı açıyorsun. Rüzgar vuruyor. Camı kapatıyorsun. Sıcak oluyor. Veya dorse açıyorsun, kapıyorsun, terliyorsun. İşte orada birazcık şey oluyor. Sonra rüzgara çıkıyorsun, cam vuruyor vesaire. Daha önce de bir kere olmuştum. Yine mevsim geçişiydi, böyle orta kulak iltihabı olmuştum. O da insanda böyle şey yapıyor yani, bitik hissediyorsun, titriyorsun falan. Şimdi bakalım, yarın büyük ihtimal gidip bir antibiyotik falan yazdıracağım. Geminin de çoğu boşaldı bu arada.
En alt katları kalmış. Evet arkadaşlar, Çeşme'de son dorsemi de park ettim. Şimdi öbür tarafa geçeceğim. Orada birkaç tane dorseyi yer değiştirmem gerekiyor. Burada <clears throat> gemiden, en azından gemiden inenlerle işim bitti. Bak karşıda bir abi balık tutuyor. Aldı. Aldı mı? Yok. Sahte balıkmış. Şöyle park ettim arkadaşlar. Şu an dorseyi keseceğim. Evrak işleri falan halloldu. Artık öbür tarafa geçeceğim. Liman içerisinde biliyorsunuz çok çekim yapamıyorum. Sebebini de biliyorsunuz. Burada biraz problem içeride. Şunu fark ettim. Limandan da YouTube kanalıma abone olanlar var. Yani limanda çalışanlardan. O yüzden liman içinde pek çekim yapmamaya çalışıyorum. En azından limanın içini gösterecek şekilde. Böyle arabamın yanında falan size sohbet edebilirim. Yani bunu herkes yapıyor zaten. Görüntülü konuşmadır vesairedir. O yüzden bunda bir sıkıntı yok. Ama yani genel içeriği tanıtıyormuş gibi problem olabilir. Arkadaşlar şimdi Ulusoy Parkı'na geldim Çeşme'de. Dorsemi kestim. Mikrofon aldım. Tabii ilk videoda şöyle değişik bir kapanış yapayım dedim. Dediğim gibi ekipmanım yanımda olmadığı için yolda dönüşte çekemeyeceğim. O yüzden burada bu videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.